Fark etmez. Ne yapar? Gelsin.
Dediğiniz gibi maalesef diş hekimleri bu hastalığın e, ilk e, risk grubundadırlar. E, çünkü e, bu hastalık e, damlacık yoluyla, hava yoluyla e, bulaşan bir hastalık olduğundan dolayı e, hastalarımızla ilgilendiğimizde de aerosol denen bir kavramımız vardır. E, makinalarımızla çalıştığımızda ve tükürük içinde çalıştığımızda maalesef bu e, damlacıklar havaya ve bizlere yayıldığı için birinci derecede risk grubundayız. Öncelikle acil bir işi, e, acil bir hastalığı, diş ağrısı olur ve herhangi bir hastalığı olur. Acil değil ise evde kalmalarını öneriyoruz. Zaten kliniğimizde de şu an aldığımız e, önlemler kapsamında sadece acil vakalar alabiliyoruz. Evde ise e, hastalarımızın, halkımızın, vatandaşlarımızın e, el hijyenine, ağız hijyenine azami derecede gayret göstermelerini e, arzuluyoruz, istiyoruz onlardan. E, gerekirse diş fırçalarını e, evdeki bireyler ayrı yerlerde tutmaları gerekiyor. E, günde iki defa, üç defa e, gargara yapmalarını, antiseptik gargaralarla gargara yapmalarını öneriyoruz. E, günde en az üç defa, dört defa ellerini yıkamalarını öneriyoruz. Ve elleriyle bir yere dokunduklarında ellerini gözlerine, ağızlarına ve burunlarına götürmemelerini e, öneriyoruz. Çünkü virüs e, ne kadar süre yaşadığını tam e, bilmiyoruz ancak cansız yüzeylerde de e, durabiliyor belli bir süre. Bir yere dokunduğumuzda e, hemen ellerimizi e, el dezenfektanlarıyla, sabunlarla temizlememiz gerekiyor. Meslektaşlarımız ise e, bu süreç e, sıkıntılı bir süreç. E, birinci derece risk grubunda olduğumuz için e, kesinlikle eldivensiz, maskesiz, yüz koruyucusu e, olmadan hasta kabul etmemelerini öneriyoruz. E, bunun tabii ki ekonomik, e, sosyal e, sıkıntılar doğuracaktır ama hiçbir şey e, sağlıktan önemli değildir.